Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, ben Var 08. Selamünaleyküm arkadaşlar. Rolişiyapanlar TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta koridor Ekko oynayacağız arkadaşlar. Karşımızda da Kassadin var. Hadi bakalım. <clears throat> Bugün sizlere yararlı içerik sunalım. Evet. Güzel bir maç olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. <clears throat> Umarım arkadaşlar çok da FPS performans sorunu yaşamayız videoda. Donuklar, kesitler. Hadi bakayım, maç başlasın da bir içinden geçelim rakibin. <coughs> Hasta oldum arkadaşlar. Bir boğazım acayip <coughs> bulaştı herhalde. Videolarda öksürüyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an karşımda Fiora var galiba. Ekko ile oynayacağız. Kassadin varmış arkadaşlar. Şöyle Kassadin'e vurduk arkadaşlar. Şöyle baskın var ama çaldırdık. Gel abi set. Evet arkadaşlar, vurduk. Rakibin gelmemesini bekliyoruz. Hadi abi al. Helal olsun be. İlk kanı biz aldık arkadaşlar. Benim sayemde. Evet. Şöyle Kassadin'in gelmemesini sağlıyorum arkadaşlar. Ekko'yu bayağı oynarız. Biliyorsunuz sözümüzde dururuz. Evet, rakip bu arada 3 seviye oldu. Üzdü mü? Çok bayağı üzdü. Kassadin de nasıl bir oyun sergiler onu da bilmiyorum. Gerçekten saçmalık.
Bu arada Sett ölmemelisin ama öldü arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yok oraya. Şöyle bir totem atayım. Şöyle ah vuracaktım. Bir an Twisted Fate mavi kartı gibi kod oldu. Kassadin biraz avantajlı oldu arkadaşlar. Bakacağız. Bir ultim gelirse tertemiz olur. Hayır. Evet, tertemiz. Şöyle arkadaşlar. Bayağı vurkaç yapacağız. Kassadin bu arada sıcak bakmıyor arkadaşlar. Gelmiyor. Şu an dönüş atıyoruz arkadaşlar. Kassadin çünkü bizi bozabilir. Döndük. Durum 4-4. Karşı takımda Fiora çok kastı arkadaşlar. Sett kastırıyor. Lanet olsun. Üzücü bir sonuç. Fiora dövüyor arkadaşlar hala. Ha, lanet olsun derken tabi olmasın da. Değişik. Şöyle dönüyoruz. Aha. Bir şeyler oldu arkadaşlar Shyvana'ya.
Yapma abi, ölürsün. Yapma Shyvana. Şu an kule altı deniyor ama olmadı. Ha, iyi ölmedi bari. Ben ADC'ye gideceğim arkadaşlar. ADC'de güzel skorlar var. Şimdi oraya koşuyorum. Bayağı bir güzel olacaktır. Hop tak. Evet arkadaşlar, gittim ama bir şey yapamadım. Şöyle meyvelerimizden yiyoruz. Ah be, Malphite da tuttu da ölmedi. Çok az canı kaldı arkadaşlar. Hayır. Shyvana ne yaptın? ADC'ye bir daha gidiyorum arkadaşlar. Ne alsam kâr çünkü Kassadin'e karşı. Şöyle bayağı bir vuruyorum. Çünkü ejder önemli arkadaşlar. Çünkü Shyvana var takımda. Evet arkadaşlar, Kassadin'den kaçtık. Ejderimizi de aldık. Çok güzel. Shyvana'ya ejder aldırdık. Çok güzel oldu bence. Shyvana'nın olduğunu da daha yeni fark ettim. O yüzden ejder önemli arkadaşlar. Umarım kazanırız. Zaten Ekko kasacaktır. Jinx de ölmesi hiç hoş olmadı. Onlar da alamet alarak üstü yarmaya deniyorlar. Üzücü. Tabii ki arkadaşlar. Kassadin bana oynamayı deneyecektir. Şu an kendisinden bayağı rahatsızım. Bayağı hasar vurup kaçıyor.
Ah. Hayır. Teşekkür ederim Şayvanacığım. Skorumuzu aldık arkadaşlar. Benim hakkımda Kassadin'i öldürmek. Bir atarak tatlı tatlı öldürdüm. Teslim olmayın abi. Bu şampiyona saldır. Geliyorum. Kulemiz gitti arkadaşlar. Şimdiden Blitzcrank çekemedi. Şöyle bizim takım ölüyor herhalde arkadaşlar. Ben zorlamayacağım. Tryndamere. Çünkü ortadan oyunu bitiriyor. Güzel tatlı video olmaz. O yüzden Tryndamere'e koşacağım. Koşun abi koşun, oyun bitti. Güzel. Ama çok kulemiz gitti. Yara yedik arkadaşlar. Bence işte güzel olmadı. Şöyle farmımızı ittiriyoruz. Köyü maksimumladık. E'yi de maksimumluyoruz. <coughs> Geliyorum. Hadi tuttur Jinx. Helal. Malphite'e biraz hasar verdik. Geliyorum canlar dostlar. Şöyle kuleye bayağı vurduk arkadaşlar. Gerçekten bayağı iyi oldu. Şu an dönüş atıyoruz. Rabadon'umuz bitti. Umarım istediğimiz sonuca ulaşırız. Artık bir çizme alma vaktim de gelmiştir diye düşünüyorum. Rabadon'u aldıktan sonra çok param gitti. Geliyorum. Jinx misin? Ha, üzdü. Geliyorum.
Geliyorum. Helal. Evet arkadaşlar, aldık. Şu an ortaya gideceğiz ama orta da bitiyor. Herhalde alamet açtılar. Evet arkadaşlar. Aldık Fiora'yı. Evet arkadaşlar. Kasadini aldık derken Ejder almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü takımımızda Shyvana var. Gerçekten umarım alırız. Çok önemli Shyvana adına. Gerçekten ejderi almamız lazım. Şu an Tryndamere bizim çocuğa saldırıyor arkadaşlar. Hayır. Hop. Şöyle kaçtım arkadaşlar. Helal. Ejder'e. Ejder'e saldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fiora'yı da aldık. Ejder'e saldırmamız lazım. Ejder'e saldır abi. Ejder'e saldır. Lütfen, takımda Shyvana var. Arkadaşlar alırsak çok güzel olur, tatlı olur. Maçı kazanırız. Gayet bayağı başarılı olur. Bence başarırız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Malphite'ı aldım. Şu an çok güzel oldu gayet. Şöyle 2'de 2 yaptım. Kassadin galiba kaçtı. Gördüm arkadaşlar kendisini Kassadin'in. Benden kaçamaz. Şu an hadi. Teşekkür ediyorum Blitzcrank. Aldım arkadaşlar Kassadin'i. Ejderi de aldık çok şükür. Oyunu kazanacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle çizmemizi de alalım, Ionia çizmesi. Ondan sonra artık başlayalım.
Şimdi Fiora arkadaşlar kendini epey zorluyor. Shyvana'm da geliyor. Çünkü evet arkadaşlar, Fiora'yı aldım, çok mutluyum. Sett gitmelisin. Heh, teşekkürler. Evet arkadaşlar, şu an bayağı iyi ilerlememiz var. Derken evet arkadaşlar, şu an bayağı iyi durumdayız. Setin oynaması gerekiyor. Tryndamere de kaçtı, hiç hoş olmadı. Başla abi. Helal. Evet arkadaşlar, aldık. Şu an imitörü alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırayı da aldık. Şimdiden vur Jinx. Evet arkadaşlar, oyunu kazandık. Sizlere dediğim gibi söz vermiştim. Yararlı içerik olacağını demiştim. Video için öldüm ve ama kazandık. Jinx'e de çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Çocukluk arkadaşım. Zaten içerikte de anlarsınız. Yani dizide öyle. Yani. Neyse. Gayet güzel oldu. Yani çocuk vurmasaydı kesin kaybetmiştik. Güzel oldu. Şimdiden şey yapalım arkadaşlar. Yoksa Nexus'un canı dolardı valla. Mucize oldu ve kazandık. Mutluyum. 6-6 dediğim gibi arkadaşlar. Elmas 2 oluyorum Master'a doğru. Ondan sonra Challenger'a doğru kasacağım. Sözümde duracağım. Tam gaz devam. Büyük konuşmuyoruz. Umarım yaparız. Başarırız. Jinx'i beğeniyorum videoya özel. Şimdi kötü oynayan Sett vardı arkadaşlar. Bizi çok korkuttu. Shyvana iyiydi. Ejderlerimizi aldık. Karşıda Kassadin rapor ismi bile kötü arkadaşlar. Ebu Cehil koymuş. Çok yanlış. Gerçekten çok yanlış. İğrenç bir şey.
Bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 7-1 Ekko gittik. Sağlıcakla kalın. Videolarımı izlemekle kalın. Kanalıma kanalımın beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol butonuna da yorum yapın, beğenin. Abone olun lütfen. Zillere bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Görüşürüz yararlı içeriklerle inşallah. Hadi bay bay. Sizleri seviyorum. Çok sıkmayayım. Hadi bay bay.